Killing rappers, I'ma hang 'em by their chains for the fame. Never thought I would it, now I'm running this. You don't want a problem, ain't I'm out the fucking front of this. I've been in the jungle with the truth, trying to get it what it does. Battling and I ain't never lose. We some motherfucking warriors.
Neredeler?
Gelen var mı?
Yok mu?
Yok herhalde Ahmet.
Toros var.
Özgür çabuk V'ye bas.
Ya Ahmet git. Aman.
La bir bas la. Arabaya biriniz gidiyor musunuz?
Ben gitmiyorum.
Oğlum niye gitmiyorsunuz? Bak gitmiyorsunuz, gitmiyorsunuz.
Nasıl?
Tayfun Preson'a bas sen.
Bir sona basıyorum.
Ya şey.
Var, P K S var. Kurşunları yok. Biz bence çok geç geldik. Ta çıkıp burada adam vurup loot yapmış adamlar. Çöplerini dağıtmışlar.
Gelin o zaman şu şeye gitmişlerdir. Oraya bakalım.
Aşağı düşüyordum lan.
Maviye mi?
Hmm. <laughs>
Abi Samet'le P U B G oynamadın mı?
<laughs> Çok eskiden kanka. O kara günleri hatırlarsan.
Görmedim bir şey.
<laughs> Buradalar, buradalar. Buradalar, mavideler.
Tamam niye kaçıyorsun oğlum?
Tamam.
Zaten basmaya geldik.
Aa buggy, buggy, buggy. Yolda da bir buggy var. Beni tarıyor. Burada da adam var.
Bas bas bas. Vur vur vur. Şeyi vurun.
Şunu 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 şunu.
Nasıl ezilmedi lan o?
Beyler adamı biri almış mı?
Vurdunuz mu onu?
Görseniz benimle gurur duyardınız ama görmedim.
Vurdunuz mu lan?
Ha.
O düştü o düştü.
Bak araç geliyor.
Ne yapıyor lan bu? <laughs> Adamı gördünüz mü?
Ne oldu, bitti mi?
Yok yok. Bir kişi daha.
Nerede?
Ben buna ineyim mi?
Bence de.
Hiç.
Ya sanki şu taraftan bir ateş geliyordu.
Adam
Hiç.
vurmuyor ya.
Oğlum U M P'nin mermisi mi gitmiyorlar? Ha.
Ömer abi şunu da al.
Ömer abi şunda.
Hızlı gitmiyor.
Ömer abi.
Ömer abi şunu Yok.
Ne?
Attım.
Ne oldu oğlum?
Şunu da al ya.
Böyle.
Hadi bu el bizde hadi.
Oğlum benim mermim yok ya.
Ömer abi kar sekiz x atayım gel.
Of adamsın sen ya. Bir de şu hızlı uzatılmışı da ver de dostluğumuz pekişsin.
<laughs> Onları da bir al ya. <laughs>
Uzatma istiyorsunuz mu? Komp var iki tane.
Oğlum.
Lan!
Lan lan.
Arkadan yedim. Arkadan.
Gel.
Yanma yanma yanma. Yan kapı yan kapı. Ömer abi yan kapı.
Ya geç, önde siper oluyormuş. Ya
Aa. Evet, tamam.
Geçiyor.
nereden yedin lan sen? Ben anlayamadım ki.
Şu labirent girişi var ya ya.
Şurada direkt labirentten gelmesin bunlar.
Ses alırsınız ya. Hep iyi başlayınca ölüyorum.
Oo Ömer abi çok ediyor.
Geliyorum Ahmet.
Soldan açabiliyorsan soldan aç.
Ya adamların nerede olduğunu bilmiyorum ki Ahmet. Bilsem.
Önündeki tepede. O helal. Tek miymiş lan bu?
Yakın olan var mı ya bana?
Geliyorum.
Tek değil sanki böyle.
Öldü direkt.
Direkt öldü Tayfun'da.
Bak tekti ya herhalde. Kayanın arkasında bir kişi vardı. Eğer onu vurduysanız başka da kimse yok.
Aha araba geliyor, araba geliyor.
Nereden?
Nereden?
Tepeden.
Oo çok güzel. İnşallah bana gelir hadi. Çok güzel.
Ömer abi çok ediyor. Aracı patlat, aracı patlat.
Özgür in aşağı sağında. Sık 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 Özgür sık. Ah be.
Ah be.
Lan Özgür on kurşunun varken niye şarjör vermiyorsun?
Ya oğlum çarptı ya.
Eğil eğil vurulacaksın eğil.
<laughs> Ya abi.
Ya, al onu al onu. Ya bassak la aracımız yok mu bizim?
Ya oğlum benim niye hiçbir faydam yok? Adamlar mı çok iyi ya acaba?
Ömer abi koşuyor.
Rakipleri iyi.
La o kötü oynuyordu sonra.
Arkadaşlar burası bana ağır geldi.
İki mi Ahmet burası?
Buraya bir kişi geldiydi. Bir kişi bayılmadı mı burada? Onu vurmadı mı?
Bir baygın vardı ya.
Yok yok, karşıda baygınları var canım.
Yo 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 arabadayken de sanki baygın yaptı.
Biri düştü yanımıza ya. Onu almadık mı?
Ha, helal. Ya gel araçta basmıyor musun?
Basalım. Var mı araç?
Gel gel aracımız daha buradaymış ya.
<laughs>
Çabuk çabuk.
Özgür bin Özgür.
Bunu bekleyin. Size power olur. <laughs>
Lan Bakir gelmedi ya. Bir sürü şey yaptım da.
Birazdan dümdüz olacağız değil mi?
Yo.
<laughs>
Aha geldi bak şimdi. Ha.
Açıldı sola. Lan!
Dondu.
Nerede?
Bir atladı.
Kayanın arkası.
Bende bir kill.
Özgür sık ölüsüne sık.
Nerede?
Ömer abi. Bak.
Efendim.
Arkanda bot var.
Oh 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 oh.
İşaretinde bot.
M dört on altı isteyen var mı?
<laughs>
Oo, dikey varmış.
M dört yüz on altı yok mu ya?
Burada burada.
Helal.
altı X ile beraber.
M dört on altı isteyen var mı diyor.
Ben kafa gitti M on altı diye anladım onu.
Lan. Sonunda zıpladım.
Açık uçlu soru mu sanki?
Doğru, devam edeyim mi?
Ben ne güzel coverladım ama adam bana sıktı gördün mü?
Enerji enerji enerji. <laughs>
Severim. İşte bu ya.
Aha geliyor.
İşte bu ya.
Şeyden geliyor herhalde. Köprüden geliyor olabilir.
Lan hepsini dümdüz edeceğim lan.
Oğlum kastı.
O fena gaz. Bir yerden gelmesi lazım artık. Hadi.
Tüm, o zaman tüm takım geliyor herhalde ki tüm oyundakiler. Seninki kastıysa.
Ha geliyor.
Yat.
Oğlum ben...
Ömer abi dursun yoksa orada. Dursunlar. Şimdi.
Aa, karım var. Karım var. Dümdüz edeceğim hepinizi. Yani yedi.
Adam. Baygını baygını.
Baygın öldü gibi bir şey.
Bir şey herhalde.
Helal.
Al baygını. Diğer baygın var, kaçıyor.
Ha, mermim bitiyor.
Oğlum Tayfun oradan izliyor, ben buradan izliyorum. <laughs>
Tayfun sis var şu an. Nerede adamlar? Sen de belki gözükür.
Ben de sizin içinde gözüküyorlar.
Aha headshot attım lan. Aha baydım.
Basma basma bunları abi.
Hı?
Bunları basma abi. Ömer abi ağacın yanında bak gözüküyor.
Ömer arkadan ne var?
Drop'un sağındaki ağacın yanı.
Şu mu?
Hah, oradaydı aynen. Yok ben şu an görmüyorum. Ne yapıyorsun?
Direkt tıklasa mıydık acaba ya?
Yok yok.
O kadar hasar İlk defa hasar oldu.
İyi ya. Gel, diğer geldi mi leş? Ömer abi ikinci leş geldi mi sana buradan?
Yok.
Abime geldi.
<laughs> Suya mı gidecek la bunlar?
Var mı beş elli altı ya?
Bak gidiyor.
Özgür.
Maalesef Ahmet.
Arkadan da sıkıyorlardı. Onlar nerede acaba?
Şey olan var mı ya? Enerjisi
Ben veririm.
Ben mermi gitti.
fazla varsa. Arkandayım abi. Hah, tamam. Abi kapıyı niye yüzüme kapattın?
Ben, ben kapatmadım ki. <laughs> Sen F şey alacağım diye kapıyı kapattın.
Muhtemelen.
<laughs>
Hı.
Orada <clears throat> bir uygulama vardı, F P S'i falan gösteriyor.
Hadi gidelim.
Ona bak.
Ee, bin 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 bin. Beyaz mı yeniydi?
Beyaz beyaz.
Ya oğlum.
Aa, hemen veriyorum.
La oğlum hatlar. <laughs> Hatlar.
<laughs> Ne yaptın?
Hatlar hep karıştı ya.
Hemen otomatik attım, kusura bakma.
Yo yo sıkıntı yok ya.
Allah'tan ben de o sorun kalktı ha. Efe basınca direkt biniyor böyle.
Baktım elime on dört on altı yirmi.
Ulan nerede ki lan? Ha, vurmuş seni.
Molotof'la öldürdü lan adam.
<clears throat>
Bak bugün birinci olup çıkacağız buraya.
Atma o zehirli ohu. Şundan aracını alak da gelemezsinler lan. Al arkadaki de.
Arkadaki vurdu beni ya.
Tamam.
Ka-
Ben yerimizi bil.
Özgür sen araca bin canına bas.
Siste siste siste. Siste gelecekler onlar, durmazlar. Aldın mı arabayı gerçi?
Gelemezler gelemezler. Aldım aldım.
Ha tamam o zaman.
Direkt araca bin. Bas canını araca bin.
Can bas.
Tamam arabada bakıyorum.
Şunlara bir vurun da öyle bir.
O araca biniyor.
Ya Ahmet bak eşler getirdim mi?
Araca binemedi gel gel. Bin bin bin. Düşmeyek lan. on dokuz saniye. Tamam gelemez bunlar ya.
Ahmet kaç.
Şimdi kesti. <laughs>
Ahmet drop'u yakalarsak bir başlık alayım be.
He?
Drop'u müsait ediyorum, bir başlık alayım etrafı ya.
Drop'a mı? Az önce drop'a gelenlere ne yapıldığını gördüm.
<laughs> Biz onlar değiliz ama.
<laughs> Olabilirdik ama. Lan dayanın lan.
Aha burada da var Ahmet drop. Solunda da var. Solunda da var Ahmet.
Ben göremiyorum.
Ahmet. La Ahmet yanımızdaydı. Yanından <laughs> geçtik drop'un.
Ben ben de bağlı.
Kalbimi kırdın Ahmet. Bari karşıma geçip özür dileyeydin bir zahmet Ahmet.
<laughs>
Araba geldi, araba geldi arkamızdan.
Nerede lan?
Durdu durdu araba durdu. Oha oha gösterme gösterme. Bu ne lan öyle?
Gösterme.
Çok yedi çok yedi çok yedi benden ha. Özgür ben al gel. Özgür bana koş.
Ya abi ne biçim vuruyorlar lan?
Çık yukarı çık.
Alırsın ben Özgür. Ömer abi. Sen kaç.
Lan bayıldı diye bıraktım ben seni ya.
Helal helal. Özgür sen direkt yardıma koş ya da can bas. Gel Ömer abi bana.
Ne böyle ya?
Canı bayağı az. Canı bayağı az. Canı bayağı az. La bir iki tane sıkın düşer la.
Seni
<laughs>
Ahmet ye şunu Ahmet. Duvar arkası Ahmet.
Ahmet, Ahmet duvar arkasına çık.
Geldim.
Light the shit up.
Ahmet A V M sıkıyorlar Ahmet kaç Ahmet. Ahmet bitme.
Allah belamı versin, seni raşladı. Seni şey yaptım, tuttum. Çabuk. Bir şey yap. Kazan o maçı Ahmet. Bak seni tuttum Ahmet.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Ömer abi sana yetişebilir mi?
Yetişirsin yetişirsin ama çabuk ol.
Can bas, sana basıp yetişeyim dedim de neyse.
Oh.
Git seni.
Oğlum bu saatten sonra araç mı oynanır la? Altı kişi var.
Tam da alanı vermeyecek buraya. Ne yapacaklar o zaman?
Ömer abi sağlı açılıyorlar. Ömer abi.
Geliyor, açılıyor.
Ahmet.
Lan ben ne bas. Buraya sisle sisle.
Göremiyorum ki.
Sis varsa.
Bende sis yok Ahmet.
Tamam ben sis aldım şimdi. Bas babayın oğlu.
Ahmet sen bence oradan çık, farklı bir kavra geç.
Ya oğlum. Tam bura alanmış ya lan. Niye bak. Ay. Bak altım açılıyor bakmayın. <laughs>
Hı.
Lan bitireceğim.
Sen tek
Ahmet dört kişi mi bunlar görebildin mi? Ben bir, bir tane gördüm de.
Yani ben iki, iki artı bir gördüm.
Biri tam şurada da.
Bunlar birbirine sıkmıyorsa dörttür.
<laughs>
Ahmet şu benim diğer benim aldığım nerede ya?
Alan,
Orada işte oğlum.
Yan yana iç içe mi?
Yo şurada. Yerde şu duvar arkasıydı.
Ha tamam. Tamam.
beyler alana geçme planları yap.
Ben yaşayacağım ki. Ben sen öleceksin ki ben yaşayacağım ki.
Ne oldu lan?
Aa baydı bas bas şimdi koş. Birini baydı çatışıyorlar. Koşun.
Bana sıkıyorlar oğlum. Bence taktik yaptılar.
Aa bombayla. Aa yatıyor. Bay.
Yok abi.
Tamam Ömer abi aldı onu.
Yok amına.
Lan.
Lan ağzına çarptı.
Boşluğa öldü adam.
Aha son kişi Ömer abi.
Body.
Hadi oğlum lan.
Nere nere? Bana da göster. Bana göster.
Göremiyorum ki ağaç. Şuradaydı.
Vur lan orada lan.
Aman ağzına çarpı. Angel'ı vurdum.
Angel.
Ama hadi yeter yeter.
Oğlum sayende Ahmet. Bu maçın kırılma noktası benim kendimi.
Bu maç, bu maç sensin.
Ama bir tebrik etmedin bizi halen.
He?
Tebrik etmedi bizi.
Bravo takım.
<laughs>